Hoş geldiniz. Ben Adem Sönmez, bir fotoğrafçıyım. Ama bugün size burada fotoğraf makinelerini, lenslerini, objektiflerini, ayarlarını anlatmak için gelmedim. Ben buraya sizlere hayallerinize güveninizi, hayallerinizi ve onların ne kadar değerli olduğunu size anlatmak için geldim. Benim hikayem Muş'ta başladı. Muş'ta doğdum, burada doğdum, burada büyüdüm. Sevdalısı olduğum coğrafyamın zaman içerisinde birçok şey kaybolduğunu, yok olduğunu gördüm. Özellikle 1970'ler, 1980'ler kırsal alanda, köylerden kentlere, kentlerden metropollara göçler başlayınca o göçlerle birlikte birçok kültürler, değerlerin birlikte gittiğini hissedince elimde bir fotoğraf makinesiyle yollara düştüm. Benim çocukluğumun geçtiği köyde o zaman okul yoktu. Ben okula gitmedim. Babam beni medreseye vermişti. O dini eğitimlerin yaptığı medreseye vermişti. <clears throat> Tabii ki ben o dönemde duyarlı, meraklı, birçok şeyi didikleyen, sorgulayan bir çocuktum öyle. Benim o dönemdeki teknolojiye, yeniliklere merakımdan dolayı özellikle o zaman teknolojisi bir radyo vardı, bir fotoğraf makinesi vardı. <clears throat> Ben radyoyu düşünüyordum. Bu radyo uzaklardan, kilometrelerce öteden bu sesleri nasıl getiriyor bize? Fotoğraf makinesi ise bir düğmeye basıyorsun, görüntüyü içine alıyor. Ondan sonra bize bir kağıdın üzerinde, bir kartın üzerinde bir fotoğraf olarak veriyor. Ben bunların mantığını düşünüyorum. Mantık nedir? Bunlar nasıl çalışıyor? Nedir? Hep bunları merak ediyordum çocukluğumda. Nihayet 17-18 yaşlarımda bir gün köyden şehir Muş merkeze geldim. O gün bir cesaret mi, bir heyecan mı bilmiyorum. Gittim bir dükkanda bir fotoğraf makinesi satın aldım. O zamanki makineler basit makinelerdi. İki tane film, 12 pozluk film aldım. Köye gittim, bir film taktım. 12 pozluk film bitmeden <clears throat> Benim hocam gördü elimde. Çağırdı beni, gel buraya, bu ne dedim, fotoğraf makinesi. Ne yapıyorsun dedim, onunla fotoğraf çekiyorum. Kızdı bana, bunlar şeytan işi. Bu şeytan aletini hemen götür geri ver dedi yarın. Aldığın yere götür geri ver. Tabii o emri alınca bir iki gün sonra tekrar Muş'a geldim. O fotoğraf makinesini geri verdim ama şeytanı kaldı bende. <laughs> Ta askere gidene kadar. Askere gittim. Askerde yine bir fotoğraf makinesi almıştım. Arkadaşlarla fotoğraflar çekiyorduk. Hatıra fotoğrafları. Biraz da harçlığım çıkıyordu. Askerliğim bitti. Muş'a geldim. Muş'ta elektronik üzerinde iş yerimi açtım. Fotoğraf makinesi hiçbir zaman benim asıl işim olmadı. Yani iş için, iş çalışmak için onu almadım. Sadece o benim bir hayat biçimi. Bir merakım değil, bir hobimdi o zaman. Hobi olarak çekiyorum ta 1981'e kadar. 81'de Doğu bölgesine gelen ünlü bir fotoğrafçı, onun ismini, fotoğraflarını dergilerde, takvimlerde görmüşüm. İsmi hatırımda, biliyorum onun. Mehmet Avcı'dırlar. Ona Muş'ta tanıştım o insanlar. Onunla birkaç gün birlikte fotoğrafa çıktık, fotoğraf gezmeye çıktık, fotoğraf çekmeye. O insanın tavırlarına bakıyorum. Nasıl fotoğraf çekiyor, nasıl çekiyor, makineyi nasıl kullanıyor, ışığı nasıl kullanıyor, kompozisyonu nasıl ayarlıyor. Ben hep onu dikkatle izliyorum ve ondan fotoğrafın temel ayarlarını, temel kriterlerini o insandan kaptım. O günden sonra benim için bir dönüm noktası oldu o insanla tanışmam. Daha önce çektiğim amatör fotoğraflar ama ondan sonra da fotoğrafın onun tarzını da almıştım. Belgesel tarz almıştım. Belgesel tarz almışsa tabii ki ben şimdi başta söyledim ya, bazı kaybolan değerler, o değerlerin peşinde. Değerler neydi? Eski yaşamlar, eski kültürler, eski örneğinde köylerde tandır evleri, bölgenin bin yılların yaşam alanı olan tandır evler. Onları merak ediyorum. Onları ilk başta çekme programına aldım, peşine düştüm. Tabii o dönemde habire de makineler değiştiriyorum, yeni makineler alıyorum. Tekniği de bildiğim için makineleri çok rahat kullanabiliyorum. O dönemde habire işte köylere gidiyorum, ilçelere gidiyorum, Muş'un ilçelerine falan. Ondan sonra da Çemberimi genişlettim, çevre illere gidiyorum. Daha sonra da genişlettim bütün bölgeyi, Doğu'yu, Güneydoğu'yu, Karadeniz'i ve her gittiğim yerde o fotoğrafları çekiyorum, getiriyorum. İyi bir arşivim oluştu. Özellikle tandır evleri, tandır evleri bileniniz var, kubbe evler, yukarıdan bir ışık geliyor. Onlara orada fotoğraf çekmenin çok zor olduğu. Çünkü ışık yok, yardımcı belgesel tarz çektiğimiz için flash kullanmıyoruz, yardımcı ışık kullanmıyorum. O mekanın ışığı neyse, yaşamı neyse aynen olduğu gibi. Fotoğraflarım epey birikti. Ondan sonra gidiyorum Muş'un tarihi Murat Köprüsü'nü 1977 yılından itibaren çektim orayı. O fotoğraflara artık yarışmalar oluyor Türkiye'de. Yarışmalara gönderiyorum. Bu bölgede çektiğim fotoğraflar özellikle tandır evleri, yaylada kıl çadırlar, eskiden kıl çadırların içerisinde yaşam ve o yaşamları da ben çok rahat çekebiliyorum. Çünkü bölgenin dilini biliyorum, kültürünü biliyorum, geleneklerini biliyorum. Hangi bölge, hangi köy, gittiğim her yerde hangi aşiratır, onların gelenekleri nedir, hassasiyet nedir, onları biliyorum. Ve ilk gittiğim zaman da insanlarla tanışıyorum, sohbet ediyorum, kendimi tanıtıyorum. O insanlar beni kabul ettikten sonra rahat rahat fotoğraf çekebiliyorum. Çünkü fotoğraftan önce o insan psikolojisini bilmek lazım. Hani kurgu yapmıyoruz ya, şimdi bazı fotoğrafçılar kurgu yapıyor, birini oraya koyuyor, sen şuraya geç, sen buraya geç, bana bakma falan diye, öyle bir şey yoktu bizde. Belgesel fotoğraf tarzında gördüğün her şeyi olduğu gibi çekiyorsun. Işığıyla, rengiyle, o yaşamla ilgili her şeyi olduğu gibi çekiyorsun. Daha sonra büyük metropollara, işte Ankara, İstanbul'a, İzmir'e, Antalya, Konya'ya birçok sergiler açtım. O sergilere gidiyorum, o sergileri izleyen fotoğrafçılar o fotoğraflara hayran kalıyorlar. Tabii ki o dönemde onlar bu tarafta bu fotoğrafları çekmemişler. Hatta usta fotoğrafçıların gıpta ettikleri bana söylediler. Keşke benim de yani arşivimde bu tür bir fotoğraflar olsaydı diye gıpta ettiklerini duydular, bana söylediler onlar. Bu şekil ben o Türkiye'deki fotoğraf camiasına kendimi kabul ettirdim, bir ismim okunmaya başladı. Ben çektiğim filmlerin, çektiğim fotoğrafların hiçbirini atmadım. Hepsini arşivledim, bugüne kadar getirdim. Neredeyse şu anda bende yarım asırlık bir arşiv var. 1985'te bir kamera aldım. İlk defa Muş'a bir kamera getiriyorum. Yine kamerayla çekimler yapıyorum. O zaman Muş'ta hiç başka kimsede kamera yok. Getirdim şeylerde, resmi bayramlarda şurada burada çek. Hepsinin onların da bende arşivi duruyor. O alanda tabii ki doğayı da çekiyorum. Sadece insan sada yaşam değil, doğayı da çekiyorum. Çıktığım 85'te Muş'un lalesini tanıtacağım diye. Çünkü Muş lalesi çektiğim fotoğrafları sergilerde insanlar görünce inanmıyorlar. Bunlar ekiliyor mu? Hayır diyorum. Bunlar doğal, kendiliğinden çıkıyor. İnsanlar hayret ediyor. Bu kadar yoğun bir şekilde laleler nasıl olur da inanamıyorlar. Ben fotoğraflarımda görünce ondan sonra Muş'a gelip fotoğraf çekmeye başladılar insanlar. <clears throat> O laleleri, o diğer Muş'un tarihi yerleri 5-6 tane kartpostal yaptım. O kartpostal poster binlercesi dünyaya yayıldı. Bu şekil Muş tanıtıldı. Sonra doğa fotoğraflarını çekiyorum. O doğa dolayısıyla dağcılığa başladım. Yani dağcılık eğitimini. Muş'ta 3-4 kişi bir dağcılık eğitimini almak için İzmir'den bir dağcı kulübünden anlaştık. 3-4 kişi bize dağcı gönderdiler. Bize temel eğitim vermek için. O insanlarla gittik. İsmini duymuşum Nemrut Krater Gölü'nü. Orada bir dağın başında bir göl var falan diyorlar. O arkadaşlarla gittik oraya, kamp kurduk bir hafta. Tabii ki ben orayı görünce resmen büyülendim. O 3000 metreye yakın bir dağın rakımı, göllerin yüzeyi 2500 metre rakımda. O kocaman göller, o doğa, o güzellik, resmen büyülenmiştim. Bir sürü fotoğraflarını çekiyorum. Ondan sonra her sene sürekli sürekli gittim ben oraya. Sürekli gittim. Habire fotoğraf çekiyorum. Ben şeyime koydum, kafama koydum. Ben bu dağı tanıtacağım dünyaya. Nasıl Muş'un lalesini tanıttım. Diğer çekilmemiş fotoğrafları tanıttım. Örneğin o tandır evleri benden önce hiç kimse çekmemiş. Evlerin içerisinde, çoluk çocuğun içerisinde o ailelerin normal yaşamlarını çekmek daha benden önce onlar gerçekten çekilmemişti onlar. Bunları nasıl çektim? Bu dağı da <clears throat> dünyaya tanıtacağım. Çünkü inanıyorum ki bir fotoğraf karesi bazen olur bir şehrin kaderini etkiliyor. Turizmine, ekonomisine yardımcı oluyor. Bir hafta kamp kurduktan sonra geldik. Ondan sonra ben her zaman gittim, sürekli gittim, her çektim, sürekli gittim, çektim. 90-91'de bir iki defa zirvelerine çıktım. Oradan bütün gölleri aldım, çektim. O yine de tatmin olmadım. Yani aradığım fotoğraf bu değil diyorum. Aradığım fotoğraf bu değil diyorum. Aradan 10 yıl geçmiş. Halen de aradığımı bulamadım. Aradığımı beğenmiyorum. Ben çektiğim fotoğraflar çok güzel, insanlar beğeniyor. Hayretle bakıyorlar, çok beğeniyorlar ama ben tatmin olmuyorum. Ta ki 1993'te Atlas ekibi gelmiş, Van Gölü çevresinde fotoğraf çekmeye gelmiş. Bu Nemrut'u çekmeye gidecekler. Bitlis'e gelmişler. Orada sormuşlar biz nasıl dağa çıkacağız, nasıl çekeceğiz oraya, nasıl yardımcı, biri bizi yardım edecek.
Bitlis'teki arkadaş beni adres göstermişler. Muş'ta bir fotoğrafçı arkadaşımız Adem Sönmez. Ancak o size o dağı her zaman çekmiş, o dağı her tarafını biliyor. <clears throat> O size rehberlik, o size tanıtım yapalım. Beni aradılar. Biz dağa çıkacağız. Bize yardımcı olursan, rehberlik yaparsan. <clears throat> Kabul ettim. Tamam, ben gittim Bitlis'e. Orada sabah erkenden daha gün doğmadan gittik o arazili arabayla. Zaten yol Nemrut'e çıkan yol şimdiki bildiğiniz bilinen yol değil şimdi. Ta Tatvan'ın çıkışında Pomza ocaklarının orada gidiyor. Arabalar çıkmıyor. Virajlı yollar, arazi arabalar veya traktörler. O güne kadar da insanların o göllerden şöyle haberi yok. O civar köyler orada yaylaya çıkıyorlar. Civar köylerden yine insanlar traktörle, at arabasıyla göllerin de içerisinde kaplıcalar var. O kaplıcalar şifa bulmak için gidiyorlar. Yoksa böyle bir harika dünya güzelliği var diye, güzel bir manzara var diye seyretmeye gidiyor. Kimse gitmemiş o güne kadar. <clears throat> Atlas sergisinden gittik. Dağın biraz ileri gittik. Ondan sonra baktık daha yolu yarıya etmeden yol kapalı. Bir kütle kar yolda var, temizlenmemiş. Tabii o zaman da biz gittik, aracı köyde bıraktık. <clears throat> 3 saat yürüdük daha. 3 saat yürüdük. Bir yere geldik. Göllerin göründüğü bir yere geldik. Atlas ekibi dedi tamam bu biz alacağım, bu bize yetiyor dedi. Gölleri gördü, fotoğraf çektik. Ben dedim bana yetmiyor. Ben daha da gideceğim. Sanki dedim sanki dağ beni çağırıyor. Güzelliklerim hep bu değil. Sana sunacağım yerler var diye. İki çantaları aldım, yola düştüm gittim. Gittim, tepeleri tırmanıyorum, gidiyorum. Yani 2 kilometreden fazla belki yol gitmişim. Her gittiğim alanlarda fotoğraf çekiyorum. En nihayet gittim bir yere. Baktım ki evet, bütün dağı, bütün gölleri, bütün göreceğimiz bir alana geldim. Evet dedim burasıdır. Orada yüksek bir kayaya oturdum, ayaklarımı sarkıttım. Birkaç dakika dağı seyrettim. O gölleri, o dağı seyrettim. Bakıyorum ki dağ Güroymağın oradan Van Kuzunkıran Dağı'na kadar o arka plandaki bütün dağ neredeyse kuş bakışı 50 kilometrelik bir alan komple görünebiliyor orada. O gün de şansıma hava da çok güzel. Yeşillik var, kar var, bulutlar da var. O makineyi ayarladım önce. Kaç parçadan alabiliyorum. Bir poz çekiyorum provada. Ayarlıyorum buraya kadar, buradan buraya kadar, buradan buraya. 4 pozda baktım, 4 karede o gölün tümünü alabiliyorum. Çektim, filmler çektim, negatif çektim, pozitif çektim, diğer makinede çekiyorum. Bir sürü fotoğraf çektim. Öyle bir çekime dalmışım ki zamanı unutmuşum. Ben ne kadar zamanı, meğer ki ben 2 saatten fazla da zamandır o arkadaşlardan ayrılmışım.
Tabii o dönemde şimdiki gibi fotoğraf çekmenin kolay olmadığını, dijital değil, Photoshop yok, hiçbir şey yok o zaman. Analog fotoğraf makineleri, filmleri çekiyoruz, filmleri gönderiyoruz İstanbul'a, 15-20 günde ancak banyo olup geliyor. <clears throat> Düşünebiliyor musunuz? O dönemde analog çektiğimiz zaman bir fotoğraf çekiyorsunuz, film bitene kadar. Bir hafta, 10 gün, 20 gün, bir ay. Sonra film banyoya gidiyor, sonra gelip kart veriyor, sonradan görebiliyorsun ne çekmişsin yani. Heyecanımız bir ay sürüyor. Şimdiki dijitalde heyecan 3 saniyedir. Filmler geldi, baktım ki filmler, evet filmleri yan yana bıraktım, fotoğrafları çektim, banttan yapıştırdım, baktım ki evet tam benim aradığım o fotoğraftır, onu başarmışım, çekmişim. Şimdi o fotoğrafı birleştireceğim. Ben düşündüm o fotoğrafı poster yapacağım, kartpostal yapacağım, baskıya gidecek ama birleşmesi lazım, tek kare gelmesi lazım. Hiç o zaman öyle bir sistem de yok. O filmler arşivimden 5 yıl bekledi. En nihayetinde 1997'de bir kartpostalcı arkadaşımdan soruyorum, böyle bir şey var dedi. O bana söyledi, dedi İstanbul'da yeni biri bir sistem getirmiş. O fotoğrafları birleştiriyor, aradaki çizgiyi kaldırıyor ve slayta basıyor. Onu verdim. 15-20 gün sonra yaptığı filmler bana geldi. Filmlere baktım, evet film çok güzel, harika bir şöyle bir film, yani slide filme çekmiş. Türkiye'nin en büyük kartpostal firmalarına gittim İstanbul'da. Poster 1 metreye basılacak, 35'e 1. <clears throat> Baktı çok beğendi. Ya dedi, kartpostal poster bizim işimiz dedi. Sen bunu bize sat, telif ne istiyorsan sana verelim, biz yapıp dünyaya dağıtalım. Hayır dedim, ben çok emek vermişim buna. Ben bunu kontrolümden çıkarmayacağım. Ben kendim basacağım, kendim dağıtacağım. Anlaştık öyle, bıraktım geldi. Birkaç yıl sonra bastılar geldi. Poster ve kartpostallar geldi. Onları aldım, Tatvan'a götürdüm, belediyeye götürdüm. Bir miktarı belediyeye verdim. Siz al dedim, dağıtın. İl dışındaki, ilçe dışındaki insanlara gönderin. İnsanlar tanısın burayı. O dönemde biliyorsunuz kartpostallar gönderiliyordu. Yılbaşlarında, bayramlarda hep kartpostal. Şimdi o gelenek de bitti. Herkes mesajla gönderiyor birbirine bayram tebriği. İnsanlar gönderiyor. Tatvan'daki bütün insanlar, herkes alıyor evine, iş yerine asıyor. Bir yere vermiş, şimdi kırtasiyeci o satıyor. <clears throat> Bu şekil dünyaya yayıldı o fotoğraf. Dünyaya yayılınca insanlar gelmeye başladı. Gelmeye başladı da Bitlis Tatvan onun yolunu yaptı. O dağın yolunu değişik bir yerde, şimdiki giden yerden yolunu yaptı. Yolunu asfaltladı. İnsanlar rahat rahat çıkabiliyor. Akın akın insanlar geliyor. Yerli, yabancı insanlar geliyor. Tatvan'ın işte o turizmi açıldı. Bir katkısı oldu, büyük bir katkısı oldu. <clears throat> Ve beni onore etmek için O dağın göllerin içerisindeki bir adaya benim ismimi koydular. Adem Sönmez Adası diye koydular. İşte benim hayallerim diyorum, o hayallerim o zaman gitti. Dağın başında, o zaman dağın başında bir göl oldu. O gölün içerisinde bir ada olarak Adem Sönmez çıktı. Ve ben bütün filmlerimi teşekkür ederim. İşte gençlere tavsiyem bu. Hayallerinizin peşine koşun, pes etmeyin, yorulmayın, yılmayın. Ben bir fotoğrafın peşine bak 15 yıl, 10 yıl çektim çektim ancak o kareyi buldum. 5 yılda arşivde bekledi. 15 yıl yılmadım. Ben bunu başaracağım dedim ve başardım. Ve o fotoğraf dünyaya yayıldı. Bir fotoğrafın hikayesi. Öylece benim de orada bir ismim orada bir adaya verildi. İşte gençlere bunun için diyorum. Siz de hikayelerinizin peşine koşun, hikayelerinizi devam ettirin. İlla bir gün başarırsınız, iyi bir yere gelirsiniz. Yılmayın. Şimdiki gençlere de. <clears throat> Teşekkür ederim. Sağ olun.